İşte Fenerbahçe'nin hocasına geçelim. Bjelica diyor ki Ali Koç'la üç kez görüştüm diyor. Ee, görüşmeler yapıyoruz ama henüz anlaşamadık diyor. Bu arada e, Erol Bulut'un ismi çok ön plana çıktı. Abdullah Avcı ismi konuşuluyor. Ya Fenerbahçe'de e, bir şeyler oluyor ama ne oluyor bilmiyoruz Tanju abi. Antrenör kim olacak? Hala antrenör yok. İşte Ersun Yanal ayrıldı, aylar oldu. E, hala Fenerbahçe'de bir teknik direktör netleşmiş değil.
Sevgili Haluk'cum, Erol Bulut'la olmaz. Fenerbahçe gömleği Erol'a bol gelir. Bir. Mesela örnek vereyim, Abdullah Avcı. Beşiktaş'ta oldu mu? Olabildi mi?
Olmadı.
Kardeşim bak. Bunlar, bunlar büyük camialar. Baskıyı kaldırmak kolay değil. Aykut bile kaldıramadı. Ersun Yanal bile kaldıramadı. Bunlar dışarıdan bakıldığı gibi kolay işler değil kardeşim. Şimdi teknik direktöre gelince genç bir hoca. Hakikaten e, Avusturya Viyen'i birçok takımı İtalya'da da takımla olmuş. Avusturya Viyen'de özellikle çok başarı sağlamış genç bir hoca. Şimdi baktığımız zaman Fenerbahçe'ye bu oyuncu kalitesiyle, bu kadroyla o hoca da gelse işi çok zor kardeşim. Çok zor. Defans kötü. Bloklar arası kötü. Golcü yok. E, sıradan bir kadro bu. E, oyuncu seçimleri yanlış transferde. Yani bu oyuncu seçimleri değişmezse Fenerbahçe'nin Mourinho'yu getir. Vallahi şampiyon yapamaz, billahi şampiyon yapamaz. Açık ve net. Kadro kötü kadro. Kaliteli bir kadroya sahip değil. Bireysel yetenekleri çok iyi olan oyuncular yok. Düz oyuncular var. O yüzden e, hocadan önce bana göre bu kadro değişimini futbolu iyi bilenler, futbolu yönettiğini zannedenlerin bu futbolcu olaylarını, transferleri yaparken daha dikkatli olması lazım. Daha iyi bir elimasyon yapması lazım.
Peki Fenerbahçe yönetimini başarılı buluyor musun Tanju abi?
Anlatabiliyor muyum?
Aziz Yıldırım'dan sonra Aziz Yıldırım'dan sonra e, bambaşka bir bak yani yeni bir vizyonla geldi Ali Koç yönetimi.
Bulmuyorum çünkü bütün
Ama şu ana kadar sportif anlamda e, çok büyük bir başarı elde başarı elde başarı yok.
başarı yok.
Başarısız. Yani bu ikinci yılları bir de.
Şimdi ilk yıl amenna dedik. İkinci yıl da gitti elden. Bu yıl elde kaldı mı? Elde yok bu yıl. Bir şey şampiyon olma şansları olasılığı var mı? Yok. E niye?
Kurulan yanlış takım, planlama yanlış, oyuncuları kadrosu yanlış, kaliteli oyuncular değil sıradan oyuncular alınmış. Yani bu kadar hatanın üstüne ben bu yönetimin başarılı olduğunu nasıl söyleyebilirim? Başarılı yönetim şampiyon yapandır veya ilk ikiye oynayandır veya hala şu anda bile e, şampiyonluk içinde olan bir takım olması lazımdır. Bak bugün kim var? Trabzonspor var, Başakşehir var, Galatasaray var. Üçünden biri şampiyon olacak.
Sivas, Sivas da var.
Öyle mi Ali? Hani nerede Fenerbahçe?
Sivas da var.
Ha?
Sivas da var. Sivas var, Fenerbahçe yok mesela.
Yok. E yani niye Sivas'ın olduğu yerde bu dört tane kadrosu, dört tane takım sayıyorsun? Fenerbahçe gibi büyük bir takım, bu kadar parası olan, bu kadar e, parayı zamanında ödeyen ve e, güçlü bir takım.
Başarısız.
Ama gel gör ki e, futbolcuları kötü abicim. Kötü futbolcuları almışlar.
Ben Erol Bulut konusunda katılmıyorum sana abi.
Nokta. Kötü futbolcuyla
Erol, Erol, Erol Bulut bence e, yani şu ana kadar Türkiye Ligi'nde hem Malatya, ben Malatya'da oynattığı futbolu çok beğenmiyordum ama Alanya'da e, oynattığı futbol bence son derece başarılı Tanju abi. Yani Fenerbahçe şansı geldiyse değerlendirmekte fayda var. Yani çok anormal bir antrenör de çıkartabiliriz Tanju abi.
vallahi bu da takımla olursa çıkaramaz. Ama şöyle diyorum bak, baskı var, baskı. Çok büyük baskı var Fenerbahçe'de, Galatasaray'da ve e, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da. Bu baskıyı kaldırmaya hazır mı? Ben erken buluyorum. Bu sene gelmesin de biraz daha tecrübelensin. İki sene sonra gelsin. Bak kardeş, er ya da geç Erol, unutma, Erol Bulut Fenerbahçe'ye gelecek. Ama o bugün değil. Bugün gelirse kendi kaybeder. Dört ay kalır. İki sene sonra gelirse, üç sene sonra gelirse bu <coughs> baskıyı kaldırabilecek kaliteye, güce sahip olursa üç sene kalır, daha iyi kalır. Daha tecrübelenmiş olur. Yoksa bak şimdi ben Rıdvan'ı
Sen ben Erol Hoca'ya yol gösteriyorum.
öyle bakıyorum. Şimdi Rıdvan Dilmen geldi. Hatırlar mısınız? Van'dan direkt e, menajer olarak ben Rıdvan'a ne dedim biliyor musun?
beş altı hafta kaldı.
Rıdvan kabul etme dedim. Niye dedi? Ya Rıdvan dedim hazır değilsin dedim. Sen dedim er ya da geç Fenerbahçe'nin ya teknik direktörü ya sportif direktörü bir görev alacaksın yavrum dedim. Acele etme ama dedim biraz tecrübelen. Biraz bak bu futbol gibi değil. Bu teknik direktörlük kolay değil. Fenerbahçe var, basın var, taraftar var, yönetim var. Fenerbahçe'ye gelen futbolcuların hepsi birer yıldız. Ya onları nasıl aynı kefeye koyup, aynı kaba koyup onlarla aynı şartlarda olacaksın? O işte onu şey yapmak, kesiştirmek çok önemli. Onu birleştirmek, o gücü bulmak çok önemli. Sevgili Haluk, yoksa Rıdvan kaç hafta kaldı?
beş altı hafta kaldı galiba. M T K maçıyla gitti, öyle hatırlıyorum.
Peki gitmeseydi de gitmeseydi, gitmeseydi de iki sene üç sene sonra tecrübe edip gitseydi şu anda Rıdvan neredeydi? Fenerbahçe'nin hala başındaydı. Kimler var başında? Sportif direktörü olarak gör. Kimler var? Kimler var? Rıdvan bunu çok rahat yapar ama biraz tecrübe lazım. Biraz zaman geçmesi lazım. Şimdi ben on sekiz yaşında gol attım, çok gol attım ama yirmi üç yirmi dört yaşında daha rahat gol atmaya başladım. Niye? Topun hesaplaması, matematiği yapıyorsun. Gelen topun nerede vuruşabileceğini hesaplaman daha kolay oluyor. Şimdi ilk hocayla, ilk okula başlamış hocayla on seneki hoca bir mi?
Olmaz. Tecrübe çok önemli bir şey.
Baktığı zaman kimin kopya çektiğini anlar. on yıl sonra o bir baktığı zaman kimin kopya çektiğini anlar. Kimin ders çalışıp çalışmadığını yüzünden anlar. El kaldırsan bile senin çalışmadığını bile anlar. O biraz zaman geçmesi lazım. Biraz tecrübelenmesi lazım bizim futbolcu arkadaşlarım. Yoksa ben Erol Bulut'u severim. Güzel işler yapmış mıdır? Alanya'da yapmıştır. Evet ama bir Alanya bir Fenerbahçe'yi şey yapmaz yani. Kaldırmaz. Ben böyle bakıyorum.
Doğru. Ama ben de e, yani deneme tahtası değil tabii ki. Bu tip yerler hem Erol Bulut öyle değil hem Fenerbahçe öyle değil. Ama sanki Erol Bulut yani
Babası deneme tahtası mı orası?
değil. Ama Erol Bulut ben sanki o işi kıvırabilecek yeteneklere sahip, o baskıyı kaldırabilecek disipline sahip olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunlar e, yani yaşanmadan e, öngörülmesi zor meseleler.